Hadi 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 koş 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 koş.
Ellerim titriyor. Aa, tövbe yarabbim.
Ellerim mi titriyor?
Yok yok, tamam sıkıntı yok.
Hiçbir şeyimiz yok. Tut bakayım eldivenlerini. Haydi. Evet, son dakikalar. O yağlı mutfaktan. Ay çok yağlı değil şimdi yalan söylemeyelim. Yağlı mutfaktan değil de eski döküntü mutfaktan çıktın. Buzdolabını yaptın, ocağı yaptın. Salonda koltuğu sildin. O süre gidiyor, saydırma bana.
Ben şuraları hemen bir dakika.
Of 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 of. Yerler berbat. Ne yapıyorsun sen şimdi orada?
Ben şimdi örümcek ağlarını bir hemen alayım şöyle. Ondan sonra bir duvarları ıslatacağım.
Tamam. Ben de şu çeri çöpü bir dışarı atayım.
Evet, şunları da bir zahmet.
Son 18 dakika.
Evet, duvarlarımızı ıslatıyoruz.
Banyodaki fayansları fırçalamıştır diye düşünüyorum. Yani fırçalasa da silse de temiz olunacak bir fayanstı. Yapmasını bekliyordum ondan.
Dün benim klozeti gördükten ve temizledikten sonra altında çiziyorum bunun. Kimse bu klozete yani pis dememeli ve demesin. Klozeti dün benim yaptığımdan daha da beyaz bekliyorum.
Evet, klozetin içini yaptın mı?
Yaptım. Soktum ama
Aferin, eline sağlık. Heh.
tornavida öyle diyorum, şuraları kazısam mı acaba? Da o kadar vaktim var mı? Yok.
Bilmiyorum artık.
Ya ben bir tornavida alabilir miyim?
Çabuk bak, daha geri fayanslar lavabom var.
Zeynep Hanım banyo bu kadar olmasa İslim Hanım buraya da gelirdi herhalde, değil mi?
Vallahi ben hiçbir şey demiyorum ya. Gerçekten. Israr ve inatla gelmesini anlayamadım. Ya ben insanları kırmayayım dedikçe yanlış yapıyorum herhalde ya. Gerçekten ben zaten kaybettiğim için hep bunlar kaybediyorum.
Çabuk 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 hadi.
Banyodaki lavabo berbattı. El yıkama lavabosu çok berbattı. Banyodaki o lavaboyu tertemiz istiyorum. Özellikle tertemiz istiyorum.
Zeynep Hanım lavabo nasıl oldu? Beyazladı mı?
Vallahi tertemiz oldu. Çıkmayan bazı yerleri vardı ama spatula ile çıkarttık orayı.
Her yere eliniz değdi vallahi Zeynep Hanım.
Gerçekten yani koltuk altına kadar süpürüp sildim, daha ne yapayım?
Ay size geliyor ama kusura bakmayın. Ne yapalım? Sizin de ekmeğiniz bu işte. Ben nasıl ıslanıyorsam siz de ıslanıyorsunuz. Kameramanlar hep ıslandı zavallılar. Film sektörünün en çok mağdurları kameramanlar. Bak sizi savunuyorum burada. Çabuk ya, tamam mı bu kapı? Yıkıyorum.
Yıka yıka. Ben şey yaptım, tozunu mozunu aldım zaten. Yerleri çekelim.
Hadi gel bu çamaşır makinesinin arkasına çekelim.
Hadi. Dur. Dur.
Son 1 dakika.
Al şunu da al. Bırak şunu ya.
Gir de şuraya. Makinenin arkasını aldın mı?
Ne? Aldım.
Makineyi sildin mi sen?
Makinenin yanlarını falan sildim. Üstünü sildim ama su geldi yine.
Arka, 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 arka.
Dur.
Çabuk.
Tamam bitti.
Ay yılı gibi oldu burası.
Vallahi bitti.
Çabuk itiyorum bunu.
Hadi.
Son 30.
Dur dur dur. Dur ne otuzu dur. Hadi.
Aa!
Hadi hadi.
Tanrı aşkına hadi dostum. Çabuk var. Ay o herifin ayakları hep ıslandı.
Çamaşır makinesi zaten görülmeyecek bir yerde değildi. Direkt göz önündeydi. O yüzden önce bir tozunu almasını, ardından deterjanlamasını, kurulamasını ve çıkmasını bekliyorum. Bir de fayansları kesinlikle kurulamadan çıkmasını istemiyorum. Yani ıslaklık fayanslarda görmek istemiyorum. Çünkü dün kendisi bana ıslak kaldı. Kurulamamışsın demişti. Umarım bugün kendisi unutmamıştır.
Kadir son 10 saniye.
Ah!
Dur.
Ah deme!
Deme be deme.
9, 8, 7, 6, 5,
4 3 2 1.
Ay.
Zeynep bırak.
Ah.
Evet efendim. Ve the end. Ne hissediyorsun Zeynep?
İyiyim yani. Bir 5 dakika daha olsaydı.
Yani bak.
Çok güzel.
Evet 5 dakika daha olsaydı ama banyoya girdin.
Çok zordu.
19 dakikayı banyoda geçirdin. Ne hissediyorsun?
İyi, çok güzel. İyiyim.
Finalde kendini savunacaksın.
İnşallah <laughs> savunacağım.
Okey mi? Bu kadar iş yaptın bak, mutfak, salon, salonun yerleri şap. Yorumlara hazırlıklısın.
Hazırım.
Zeynep temizliğine ve kendine güveniyor. Biz de Zeynep'e güveniyoruz. O zaman 10 bin liranın sahibinin belli olmasına son bir gün kala bakalım ezeli rakipleri ne yorum yapacak? Kaç puan verecek birazdan? Herkes ekran başına bekliyorum. Hadi koş. Koş. Aa bir saniye. Güğümü ver bana. Güğümü ver. Bugün hiç doğru düzgün çalıp oynayamadık. Ver. Dal kara bakır dal dal ağzına kadar dol. Oh oh çok dolarsan taşarsın, başına da işler açarsın.
Bitti.
Na ne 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 na.
Mahvettin, mahvettin. Mahvettin her yeri.
Ay isliymiş bu.
Ay Allah ya.
Sıdıtarız kız, şey yapma sen onu, ben alırım arkandan. Göremedim ben onu.
Ben niye yıprandım şurayı sileceğim diye.
Tatlı kız, ben onu alırım, sen kuyumu al. Hadi.
Gördünüz. O yaptı.
Ben onu şey atacağım, tamam.
Mahvetti bizi.
Görüşmek üzere finalde. Sen elini yüzünü yıka.
Sen git.
Ben halledeceğim onu.
Hadi, hadi, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.